Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Ve Sayın Büyükelçimin elinden İdris Bey ödülünün sahibi olacak. İdris Bey 1934 yılında Makedonya'da doğdu. Hala İdris Bey aslında iş hayatını fiilen bırakmadınız diye biliyorum, doğru mu?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim, ben aşağı yukarı 60 yıldır, 40 değil 60 yıl.
Zaten en az 40 bizim ödül törenimiz değil mi Ruken Hanım? Siz 60 yıldır çalışıyorsunuz. Evet.
İnşallah benden sonra
Bence salon ayağa kalkarak bizi alkışlıyor. 60 yıldır. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ederim. Acaba değerli duayenimizi Semra Hocam yardım ederken sizi bu biraz da burada misafir edelim efendim. 60 yıl dile kolay. Bir daha olsa aynı şekilde çalışır mısınız?
Şu anda mesela kendimi hala delikanlı zannediyorum.
Çok teşekkür ederim. Yaş 80 maşallah. Maşallah. Allah uzun ömür versin.